Efendim diğer taraftan köprüde kontrolden çıkan tırın sürücüsü ölümden döndü. Bakın, bariyerlere çarpan tır köprüde asılı şekilde kaldı. Metrelerce yüksekte asılı kalan tırın şoförü de film gibi bir operasyonla kurtarılabildi.
Köprüyü geçerken kontrolden çıkan tır bariyerlere çarptıktan sonra böyle havada asılı kaldı. Görüntüler ABD'nin Kentucky eyaletinden. Köprüde baş aşağı sallanan tırın mahsur kalan sürücüsü için bütün ekipler seferber oldu. Son anda bariyerlere takılarak Ohio Nehri'ne uçmaktan kurtulan tırın şoförü 40 dakika boyunca ecel terleri döktü. İki tarafı da trafiğe kapatılan köprüde hummalı bir çalışma başlatıldı. Rüzgarıyla dengeyi bozacağı için helikopter kullanamayan itfaiyeciler kamyon şoförüne bir vinç yardımıyla ulaştı. Halatla bağlanan şoförün dakikalar süren uğraşlardan sonra köprüye çekilmesiyle herkes rahat bir nefes aldı.